GCM Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasalarda merkez bankalarının özellikle gündemde olduğunu ifade edebiliriz. Merkez bankalarından gelen açıklamalar ve merkez bankalarından gelecek açıklamalara ilişkin beklentiler piyasaların varlık fiyatlarına yön veren önemli bir başlığı olarak değerlendirilebilir. Dün Avrupa Merkez Bankası'nın üyelerinden bazılarının Avrupa Merkez Bankası'nın Mayıs ve Haziran ayında tahvil alım programını genişletebileceği yönünde açıklamalarda bulunması Euro'da sert değer kayıplarının izlenmesine ve Avrupa endekslerinde de teşviklerin artacağı yönündeki düşünceyle birlikte yükselişlerin izlenmesine neden olmuştu. Diğer taraftan tabii ki Euro'da bu kayıplarla birlikte dolar endeksinde yükselişler izledik. Bu görünümle birlikte ABD'den gelen dünkü olumlu konut piyasası verileri de ilgili görünümü desteklemişti. Bugüne baktığımızda ise baskının devam ettiğini genel çerçevede Euro üzerinde ifade edebiliriz. Her ne kadar Avrupa seansının başlamasından sonra Euro'da toparlanmalar gözükse de düşüşlerin sınırlandığı görülse de Euro dolar paritesi üzerinden konuşursak baskılı seyrin genel çerçevede sürdüğünü ifade edebiliriz ki dolar endeksi de buna yönelik ipuçları veriyor. Tabii ki bugün gelecek haberler özellikle kritik. O yüzden yönü belirleyebilecek günün devamındaki gelişmelerle birlikte Euro dolar paritesi, dolar endeksi, dolar TL, altın gibi enstrümanlarda özellikle yön arayışı gerçekleşebilir. Yön daha belirgin bir hale gelebilir. Avrupa'nın gündemindeki bu önemli başlığın Avrupa Merkez Bankası'na ilişkin gelişmelerin yanında Yunanistan'ı da yakından izlemeye devam ediyor piyasalar. Yunanistan cephesini değerlendirdiğimizde ise özellikle bugün gelen açıklamaların bir miktarda belki Euro tarafında baskı yapabilecek unsurlar arasında değerlendirildiğini söyleyebiliriz. Yunanistan'da özellikle ülkenin parlamento başkanı'nın yaptığı açıklamalar dikkat çekiciydi. Daha önce de bu gündeme yansımıştı ancak tekrarlanması yine piyasaların da gündeminde yer alan bir başlık konu olarak dikkat çekti. Buna göre 5 Haziran tarihine kadar kreditörlerle bir anlaşmaya varamaması halinde Yunanistan'ın IMF'ye ilgili tarihte yapması gereken ödemeyi gerçekleştirmeyeceği beyan edildi. Bu da tabii ki Yunanistan temerrüte yaklaşıyor mu ya da borçlarını ödeme konusunda ilerleyen zamanlarda sıkıntı yaşayabilir mi sorularının daha yüksek bir sesle gündemde yer almasına yol açtı. Konuya ilişkin birçok Avrupalı yetkiliden değerlendirmeler geldiğini görüyoruz. Bu hafta içerisinde Riga'da yapılacak Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde yine kreditörlerle ilgili Yunanistan'ın durumu görüşülecek. Burada Yunanistan bahsettiğimiz gibi eğer kreditörlerle bir anlaşma sağlayamazsa kurtarma fonunun kredi taksidine ulaşamayacak ve borçlarını ödeme konusunda güçlük çekebilir. O yüzden Yunanistan ile Avrupalı ortakları ve IMF arasındaki temaslar yakından izlenmeye devam ediliyor. Gün içinde diğer bir Merkez Bankası'na ilişkin gelişme haberse İngiltere tarafından geldi. İngiltere Merkez Bankası'nın bu ayın başında yaptığı toplantının tutanakları yayınlandı. Dikkat çekici noktanın aslında İngiltere Merkez Bankası üyelerinin ülkedeki büyümeye ilişkin olumlu ifadelerin olduğunu söyleyebiliriz. İlk çeyrek için daha önce %0,3 olarak açıklanan büyüme verisinin %0,5'e revize edilebileceği yönündeki görüş ortaya çıktı. Aynı zamanda yılın ilerleyen dönemlerinde de zayıf ekonomik görünümün düzeleceği yönündeki beklentilerin ön plana çıktığını gördük İngiltere Merkez Bankası üyeleri arasında. Enflasyondaki düşüş ise geçici olarak yine nitelendirildi ve çok uzun süre bu düşük seviyelerde kalmayacağı yönündeki düşüncenin dikkat çektiğini ifade edebiliriz. Yılın sonuna doğru kayda değer toparlanma göstermesini bekliyor İngiltere Merkez Bankası üyeleri enflasyon tarafında. Bu da tabii ki özellikle büyüme oranına ilişkin değerlendirmelerle birlikte sterlinde bir miktar da olsa yukarı yönlü hareketlerin dolar karşısında izlenmesini sağladı. Tabii ki Avrupa Merkez Bankası'na ilişkin tahvil alım programına ait spekülasyonlar ve açıklamalar piyasalarda asıl sert hareketlerin oluşmasına neden olmuştu. İngiltere Merkez Bankası'ndan da bugün değerlendirmeler gördük. Bunun yanında Amerika Merkez Bankası'nın faiz arttırımının zamanlamasına ilişkin beklentiler yine varlık fiyatlarına yön veren ana unsurlardan bir tanesi. Merkez bankalarının para politikalarına ilişkin beklentiler piyasalarda önemli bir unsur olarak kalmaya devam ediyor. Bugün de yine önemli açıklamalar göreceğiz. Günün devamında özellikle öğleden sonra öncelikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu'nun beyanatını göreceğiz. Belki de piyasaların son aylardaki en sakin beklenti içerisinde olduğu toplantı olduğunu söyleyebiliriz. Hem yaklaşan seçimler öncesinde hem de ABD'den gelecek önemli veriler ve toplantı tutanaklarının yayınlanması öncesinde TCMB'nin yeni bir adım atmasının beklenmediği görülüyor. Faiz oranlarında herhangi bir değişiklik yapmayacağı yönündeki düşünce de ön planda diyebiliriz. Yine de yakından takip etmekte fayda olacak tabii ki olası sürprizler adına. Saat 15.30'da günün devamında Kanada dolarını etkileyebilecek, ülkenin finansal varlıklarını etkileyebilecek toptan satışlar verisi gündemde olacak. 17.30'da ise petrol fiyatları için önemli olarak değerlendirebileceğimiz dünkü Amerikan Petrol Enstitüsü'nün stok rakamlarından sonra bugünkü stok rakamları dikkat çekiyor. Yine Enerji Bilgi Dairesi tarafından bugün resmi rakamların geleceğini söyleyebiliriz. Haftalık petrol stoklarının azalmaya devam etmesinin beklendiğini görüyoruz. Saat 21.00'da ise piyasaların, hatta tüm dünyanın odak noktası son yapılan Federal Açık Piyasa Komitesi'nin tutanaklarında olacak. Nisan ayında gerçekleştiren toplantıdan sonra bugün tutanaklarla birlikte satır aralarında piyasalar Fed'in faiz artış zamanlamasına ilişkin ipuçları almaya çalışacaklar.
Yılın ilerleyen aylarında mı yoksa Eylül toplantısında mı bir faiz artışı gerçekleşecek? Buna ilişkin cevaplar arayacak piyasalar. Ama son ilgili toplantıdan sonra yayınlanan karar metnine baktığımızda faiz arttırımının zamanlamasına ilişkin net bir ipucu gelmediğini görmüştük. Hatta öne çıkan bir noktada ABD ekonomisine ilişkin yılın ilk çeyreğine ait rakamların zayıf gerçekleşmesini Fed üyeleri, yani Amerika Merkez Bankası üyeleri geçici faktörlere bağlamışlardı. Mevsimsel koşullara bağlamışlardı. Bunun sonrasındaysa Nisan ayı toplantısından sonra Mayıs ayı içerisinde ABD'den daha kötü veriler de gördük. Perakende satışlar verisi gerçekten olumsuz bir görünüme işaret etmişti. Ancak bu toplantı yapıldığında ilgili veriyi görmemişti Fed üyeleri. Önemli kritik ayrıntılardan biri olduğunu bunu belirtebiliriz. Ancak yine de Fed üyelerinin faiz arttırımı konusundaki niyetini görebilmek açısından bugünkü toplantı tutanakları dikkat çekiyor ve dolar tarafında küresel piyasalarda yönü belirleyebilecek en önemli unsurlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Cuma günü ise ABD için açıklanacak enflasyon dataları yine kritik olarak değerlendirilebilir bu hafta içerisinde FOMC tutanakları ile birlikte. Genel çerçevede gün içerisinde etkili olan makroekonomik gelişmeleri ve piyasa beklentilerini bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.